Merhaba arkadaşlar. Yedek Parça 101'in bu bölümünde kampanalı fren sisteminden bahsedeceğiz. Kampanalı fren sistemi merkezden dışarıya doğru sıkıştırma yaparak arka frenlerin dönüş hızını yavaşlatan fren sistemine verilen addır. Fren kampanaları ön fren tertibatı, yani diskli frenler kadar frenleme yapmaz. Arka tekerlekte yavaşlatmak ve aracın dengesini sağlamak için frenleme yapar. Ve bu ön fren diskinin yaptığı frenlemenin çok çok az şiddetinde bir frenlemedir. Fren kampanalarının ömrü ne kadardır? Fren kampanalarının ömrü çok yüksektir fren diskine bakarak. Çok fazla sürtünme olmasına rağmen fren diski kadar çok fazla bir sürtünme olmadığı için yaklaşık 100 bin, 120 bin veya 150 bin kilometreler konuşulabilir arka fren kampanasının ömrü için. Kampana fren sisteminin balatası ne zaman değişir? 60 bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor. Tabii ki bu yine sizin fren sistemini ne kadar çok kullandığınızla alakalı bir durum söz konusudur. Bunu çok daha aşağıya çekebilir veya çok daha uzun süreler kullanabilirsiniz. Fren kampana sistemi kapalı bir sistem olduğu için dışarıdan fren balatasının ne durumda olduğunu görme imkanınız yok. O yüzden iki bakımda bir arka fren kampanası açılarak fren balatası ve sistem kontrol edilmelidir. Bu şekilde fren balatasının ne zaman değişip değişmemesi gerektiğini görebilirsiniz. Fren kampanası fiyatları. Fren kampana fiyatları aracınızın marka modeline göre değişiklik gösterecektir. Ortalama fiyatı 150 TL ile 500 TL arasındadır. Aynı şekilde kampanalı fren balatasının fiyatları da ortalama 100 TL ile 1000 TL arasında değişiklik gösterecektir. Tabi bu verdiğim fiyat aralığı piyasadaki tüm araçların kampanalı fren balatası fiyatını karşılayacaktır. Aracınızın fren kampanası ve fren balatası fiyatını net bir şekilde öğrenmek için otolye.com'u ziyaret ederek hem fiyatlarını öğrenebilirsiniz, hem anında satın alma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında otolye.com'da bulunan uzman servislerden kampana balatanız veya kampana fren sisteminizin bakımı için fiyat teklifi alabilir ve size en yakın serviste değişimini gerçekleştirebilirsiniz. Tüm bu saydığım işlemler için otolye.com'u ziyaret etmeniz yeterli olacaktır.